Arkadaşlar merhaba, fizik öğretmeni Ayla Bayram Sercan ben. Bugün e, manyetik akı konusuyla e, konumuza devam ediyoruz. Geçen hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Konumuz manyetik akı. Peki manyetik akı nedir? Yüzey alana düşen dik manyetik alan çizgi sayısıdır. Arkadaşlar o zaman bakın ben buradaki verileri hemen araştırıyorum. Manyetik alan çizgi sayısı yüzey alan. O zaman iki değişken olduğunu görebiliyorum. Hemen yazıyorum. B çarpı A verisini elde edebileceğim. O zaman manyetik akı ifadesi manyetik alan çarpı yüzey alan. Fakat kritik cümlemiz şu. Yüzeye dik olarak düşen çizgi sayısından manyetik akıya ulaşacağız. Şimdi burada yeni bir birime ulaşacağız. Akının birimi Weber. Manyetik alan olduğunu biliyorum. Manyetik alan ve yüzey alan. Yüzey alan. Arkadaşlar manyetik alanın geçen haftada birimlerini söylemiştim. Birimleri tekrar hatırlatıyorum. B'nin birimleri Tesla, Newton, amper çarpı metre. Şimdi burada yeni bir birime ulaşacağız. Nedir bu yeni birim? Arkadaşlar buranın Weber olduğunu görüyorum. Yüzey alanı biz metrekare cinsinden ifade edersek o zaman diğer birimimize ne diyeceğiz? Weber bölü metrekare. Birim konusunda kesinlikle dikkat ediyoruz çünkü üniversite sınavında birim sorusu gelebiliyor. O yüzden manyetik alanın üç farklı ifadesi var birim anlamında. Tesla, Newton, amper metre, Weber bölü metrekare. Devam edelim. Şimdi yüzeye düşen dik manyetik alan çizgisi çizgi sayısı dediysek birinci şekle baktığımızda yüzeyin manyetik alan çizgilerine şu şekilde dik bırakıldığını, dolayısıyla akı değerini B A ile bulabileceğimi görebiliriz. Arkadaşlar ikinci şekilde yüzeyi manyetik alan çizgileri ile teta açısı yapacak şekilde bıraktım. Dolayısıyla yüzeye dik düşen manyetik alan çizgisi sayısı üzerinden gideceksem bakın şurada A çarpı sinüs alfa sinüs teta dediğimiz ifade dik kenar, yatay kenarı ise A çarpı kosinüs teta ile buluyorum. Şu dik yüzey alan arkadaşlar bakın manyetik alan çizgilerinin geçtiği bölge. Dolayısıyla yataydaki şu bölgeyi kullanmıyorum. B çarpı A çarpı sinüs teta ifadesi burada bize akıyı verecek. Üçüncü sisteme geldiğimde bakın manyetik alan çizgileri yüzeyi yalayarak geçti. Yani yüzeye herhangi bir şekilde düşen manyetik alan çizgisi olmadığı için burada fi değerimize sıfır demek durumunda kalıyoruz.
Eğer elimizdeki bir bobinse bobinde akı değeri nasıl bulunur? Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bir bobin çizdiğimizde bobinin alan olarak kullanacağım şu üst ve alt taban kısımlarına dikkate almamız gerekecek. Bakın manyetik alan sağa doğru iken üç farklı şekilde bırakılmış bobinim var. Birinci bobinde yüzeye, bakın şu yüzeye herhangi bir şekilde dik düşen manyetik alan çizgisi yok. Ne yapmış? Tamamıyla bobinin vücudunu hedeflemiş bir manyetik alan çizgisi var. Dolayısıyla akıya burada ne demek durumundayım? Sıfır demek durumundayım. Arkadaşlar ikinci sisteme geldiğimizde ise yine manyetik alanla yüzey arasında bakın burada alfa açısı yapacak şekilde bir açı belirledim. Bu açıdan dikkatinizi çekerse manyetik alan sağa doğru. Manyetik alanın şu bileşenine B çarpı kosinüs alfa, buraya ise B çarpı sinüs alfa yazabiliyorum. Yüzeye dik olan çizgiler dikkatinizi çekerse kos verisiyle elde edilecek. Dolayısıyla ben hemen yine ifademi yazıyorum. Yalnız burada diğerinden biraz daha farklı olan sarım sayısının dikkate alınması gerektiğidir. Yani normalde fi değerine, yani akı değerine B A ile yazarken eğer elimdeki bir bobinse orada bobinin sarım sayısını da hesaba katmam gerekecek. Bobin için, bobin için arkadaşlar ban değerini yazacağız. Ban değeri sarım sayısıdır. Şimdi ben burada ban değerini yazıyorum. B, A'nın değerine geldim. B çarpı kosinüs alfa çarpı A çarpı N değerini yazıyorum. Ban değerini kosinüs ifadesiyle yazacağım. Çünkü yüzeye dik bir şekilde düşen çizgiler B çarpı kosinüs alfa ile bulundu. Üçüncü sisteme geldiğimizde bakın direkt yüzey alana dik giren manyetik alan çizgileri var. O zaman ban değerini olduğu gibi burada yerine yazabiliyorum. Devam edelim. Arkadaşlar indüksiyon E M K nedir? Bakın en önemli cümlem. Pil yokken akı değişimiyle akım elde etmedir. Pil yok, akı değişimi var ve biz akım elde etmeye çalışacağız. Burada indüksiyon E M K'sı yani pilin voltajını gösteren değer epsilon eksi delta fi b bölü delta t. Yani birim zamandaki akı değişimi bize indüksiyon E M K'yı verecek. Peki nedir bu eksi işaretinin anlamı? Özellikle bunu göstermek istedim. Arkadaşlar eksi işaretinin anlamını Lenz kanunuyla açıklıyoruz. Lenz kanunu bize der ki manyetik alanda, manyetik akıdaki değişime karşı bir tepkidir aslında. Lenz kanunu kendini oluşturan etkiye ters bir tepki gösterir. Dolayısıyla ters tepki olduğu için Lenz kanununda eksi işaretini kullanıyoruz. O zaman manyetik, şöyle diyelim, Lenz kanunu kanununa göre indüksiyon E M K'sı, indüksiyon E M K kendini oluşturan, kendini oluşturan etkiye terstir. Bu terslikten dolayı eksi işaretini kullanıyoruz. Şimdi buna paralel olarak bakın burada bir e, soruyla karşılaşıyoruz. Diyor ki bir iletken tel halkanın içinden geçen manyetik akının <coughs> zamanla değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Arkadaşlar ben şuraya kendi verilerimle gitmek istiyorum. Fi diyeceğim. Şuraya da iki fi demek istiyorum. Grafik üzerinden yola çıkacak olursak. Şimdi arkadaşlar birinci bölgede akının arttığını gördük. O yüzden akı artışı bizde ne oluşturacaktır arkadaşlar? Bir indüksiyon E M K oluşturacaktır. İndüksiyon E M K'nın oluşması da bize indüksiyon akımını oluşturacaktır. Bakın epsilon için, yani indüksiyon E M K için eksi delta fi B bölü delta T verisini yazıyordum. Şimdi eksi işaretimi yazarak son akı değerimin iki fi olduğunu görüyorum. İlk akı değerim fi bölü delta T. Dolayısıyla epsilon birin eksi fi bölü delta T verisiyle bulunduğunu gördüm. İkinci aralıkta dikkatinizi çekerse akıda herhangi bir değişim yoktu. E, akı değişmiyorsa e, burada herhangi bir şekilde indüksiyon E M K oluşmayacak. İndüksiyon E M K oluşmazsa akım verimiz de olmayacak. Üçüncü bölge için fi yazıyorum. Şuna fi bir dedim. Arkadaşlar epsilon üçü yazıyorum. Yine eksi delta fi b bölü delta t verisinden yola çıkacağım. Eksi işaretimi yazdım. Son akımızın değeri için şuranın biraz daha alt bir bölgeye şöyle aynı olduğunu düşünerekten yola çıksak. Arkadaşlar ne diyeceğim? Diyeceğim ki eksi fi, işaretimizi şöyle yapalım. Eksi fi, fi, eksi iki fi bölü delta t. İfadede eksi fi bölü delta t gelecek. Bir de işaretimiz ana formülde olan işaret eksi var. Dolayısıyla fi bölü fi bölü delta t ifadesine ulaşıyorum. Bakın arkadaşlar bir tanesinde çıkan yönümüz eksi, diğerinde çıkan yönümüz ne oldu? Artı. O zaman konuşmaya devam edelim. Birinci bölgede halkada indüksiyon akımı oluşur. İndüksiyon E M K oluşuyorsa akım da kesinlikle oluşur.
İkinci bölgede halkadan indüksiyon akımı oluşmaz. Evet, çünkü akı değişimi söz konusu değil. O zaman akım oluşmaz. bir ve üç bölgelerinde halkadan aynı yönde indüksiyon akımı oluşur. Arkadaşlar aynı yönde oluştuğunu söyleyebilir miyiz? Bakın bir tanesindeki fi değeri eksiyken diğerindeki fi değeri ne olacaktır? Artı olacaktır. E bu durumda indüksiyon akımlarının yönleri aynı olamaz. O zaman bir ve iki seçeneğini işaretleyerek doğru çözüme ulaşmış oluyoruz. Yine arkadaşlar bobin üzerinde size akıdan bahsederken demiştim ki bobinde özellikle şuna dikkat ediyoruz. Yüzey alanımız şu alt taban üst taban olacak şekilde yüzeye dik düşen manyetik alan çizgileri alınır. Fi değeri bulunurken B çarpı A, yani manyetik alan çizgileri çarpı yüzey alanına bulunuyordu. Ama sarımlarımız da söz konusu olduğu için bir de ne diyorduk burada? Ban ifadesini yazıyorduk. Şimdi gelelim. Ee, böyle bir sistem verilmiş. Diyor ki bu sistemde kesiti sıfır nokta sıfır iki metrekare. Ben bütün verileri yazıyorum. Bakın fizikte zaten önemli noktalardan bir tanesi şu. Metin içerisindeki bütün verileri bir sağ tarafa çekelim. A eşittir sıfır nokta sıfır iki metrekareyi yazdım. Arkadaşlar N verisi bin sarımlı ve eksen diyor ki sıfır nokta beş Tesla'lık bir manyetik alan var. sıfır nokta beşi yazdım. Çizgiler elli üç derecelik açı yapmış. Ne ile? Manyetik alan çizgileriyle yüzey burada, e, elli üç derecelik açı yapmış. Bobin sıfır nokta bir saniyede saat ibresine zıt yönde elli üç derece döndürülürse K L uçlar arasındaki E M K'yı bize soruyor. Arkadaşlar akı değişimi var mı? Kesinlikle var. Bakın şimdi yüzeye şu şekilde gelen çizgiler var. Saat yönünün tersine çevirdiğimde direkt arkadaşlar ne yapacağım? B'yi manyetik alanı, manyetik alan çizgilerini yüzeye direkt dik göndermiş olacağım. Dolayısıyla bir akı değişimi söz konusu olacak. Şimdi arkadaşlar epsilon eşittir eksi ban ifadesini yazıyorum. Bakın ban ifadesini yazıyorum. Bölü şöyle alalım. Tamam, bundan bir devam edelim. Bölü delta T. Şuradakinin <coughs> şöyle alalım arkadaşlar. Yine değişim olarak yazalım. Eksi delta fi b bölü delta t ifadesinden yazıldığını görüyoruz. Şimdi epsilon e, ban ifadesinden gidecek olursak arkadaşlar sarımı başa koymak istiyorum. B A değerini yazıyorum. B Arkadaşlar dikkatinizi çekerse bakın yüzeye gelen şu manyetik alan çizgilerinin yüzeye şurada dik düşen bölümü kosinüs değeriyle bulunacak. B çarpı kosinüs elli üç. Yatayda ise şurada B çarpı sin elli üç değerini göreceğim. Ama bunlar yüzeye teğet geçen çizgiler. Yani herhangi bir şekilde yüzeye dik girmedikleri için kullanamıyorum. B A çarpı kosinüs elli üç çarpı A ifadesi bu fi bir değerimizi bize verecek. Fi bir değerimizi bize verdi. Şimdi gelelim fi iki değerine. Arkadaşlar yüzeyi tamamıyla şöyle elli üç derece döndürdüğümde bakın şu pozisyona geçecek. Çizgiler şu an içerine nasıl bir şekilde girecek? Dik bir şekilde. O zaman direkt ban ifadesini yazacağım. N B A değerinden gitmiş olalım. Akı değişiminin arkadaşlar birim zamandaki akı değişimi bize neyi verecekti? Ee, indüksiyon E M K'yı verecekti. O zaman yazıyorum. İndüksiyon E M K fi iki eksi fi bir bölü delta T. Başında ne işaret var? Eksi. Fi ikiyi yazacak olursak arkadaşlar ikinci durumda ban, birinci durumda ban çarpı kosinüs elli üç. Ban çarpı kos elli üç bölü sürenin kaç olduğunu biliyoruz arkadaşlar. sıfır nokta bir. Hemen şuraya da sıfır nokta biri aldım. Şimdi arkadaşlar B'nin değerini isterseniz bakın bunları ne yapabiliriz? Ban parantezine alabiliriz. Ban. Burada kalacak değerim bir. Eksi kosinüs elli üçün değeri sıfır nokta altı bölü sıfır nokta bir. Şimdi matematiksel olarak şunu şöyle çekeceğim. Arkadaşlar B'nin değerini görüyorsunuz sıfır nokta beş çarpı A'nın değerini görüyorsunuz sıfır nokta sıfır iki çarpı, şurayı da biraz azaltalım, çarpı, arkadaşlar sarım sayımın bin olduğunu gördüm. Şu parantez içe bir eksi sıfır altıdan sıfır nokta dört olduğunu buluyorum. sıfır nokta bir diyorum. Arkadaşlar bindeki şu üç tane sıfırla şuradaki sayıları düzenlemiş oluyorum. Şuradaki ifadenin on çarpı sıfır nokta dört bölü sıfır bir verisine ulaştığını görüyorum. Düzenleme yaparsam dört bölü sıfır birden kırk değerine ulaşmış olacağım. Devam edelim. Lenz kanununun arkadaşlar kendini oluşturan etkiye tepki olduğunu az önce söylemiştim. O zaman uygulamalarımıza bakalım. Arkadaşlar Lenz kanununun İndüksiyon elektromotor kuvveti oluşturduğunuzda, yani bir pil oluşturduğunuzda bu pil de dola, e, dolayısıyla size bir akım oluşturacak. Şimdi indüksiyon E M K'nın oluşturduğu indüksiyon akımına bakacağız. Bakın arkadaşlar. Şimdi Lenz kanunu bize diyecek ki alana girme, alandan çıkma, yani bir türlü memnun edemediğimiz bir ifadeyle karşılaşacağız. E, değişimlere tamamıyla kapalı olan bir kuraldır bu. Şimdi bakın, manyetik alan içeri doğruyken elimde bir K L telinin olduğu e, şu şekilde çerçeve şeklinde belirlenmiş bir levhadan bahsedelim. E, bakın çerçeveyi bu şekilde içeri doğru çekiyorum. K L noktalarında V hızıyla içeri doğru çekerken şimdi manyetik alanın çerçeve içerisindeki değerine bakıyorum. Sadece bir tane çarpı değeri var. Zamanla içeriye doğru çerçeveyi çektiğimde çerçevenin içerisindeki çarpıların, yani manyetik alan çizgi sayısının arttığını göreceğiz. E, Lenz kanunu bize diyor ki alana girme. Yani manyetik akıyı arttırma. Manyetik akıyı azaltma. Şimdi içeri doğru girerken arkadaşlar hemen K L teli üzerinde bir indüksiyon akımı oluşturacağım ve bu çarpıları ne yapacağım? Azaltmaya çalışacağım. Bakın elimi şu şekilde yukarı doğru bir akım belirlersem, seçtim. Dört tane parmağım çerçeveyi gösterdi. Parmaklarımı kıvırdım. Dışarı doğru bir manyetik alan olduğunu gördüm. O zaman içerideki çarpıları ne yapmış olacağım? Azaltmış olacağım. Bunu bizden kim istiyor? Lenz kanunu istiyor. O zaman çerçeve içeri girerken arkadaşlar akımımız, indüksiyon akımımız yukarı yönlü olmalıdır. Çerçeve ortada arkadaşlar, manyetik alan içerisinde sağa çekiyorum, sola çekiyorum. Çizgi sayısı daima üç tane. Değişkenlik var mı? Yok. E, akı değişimi yoksa indüksiyon E M K oluşur mu? Oluşmaz. İndüksiyon E M K yani voltaj yoksa o zaman akım bu durumda ne olur? Sıfır olur. Arkadaşlar şunu hemen hatırlatayım. V I R ifadesini fizikte çok fazla kullanıyoruz. Bakın potansiyel fark, akım ve direnç. Şimdi ben burada indüksiyon E M K'yı oluşturuyorum. İndüksiyon E M K'nın oluşması indüksiyon akımının oluşmasıdır. <coughs> Çerçeve çıkarken arkadaşlar çerçevenin içinde kaç tane çizgim vardı? üç tane. Çerçeve çıkarken şu an bakın aşama aşama bunu azaltıyorum. Zamanla iki tane, zamanla bir tane. Biz neye alışmıştık bu süreç içerisinde? üç tane manyetik alan çizgisine alıştığımız bir süreç geçirdik. E şimdi bu çizgileri ne yapıyoruz? Azaltıyoruz. O zaman akı bize nasıl davranacak? Manyetik akıdaki bu değişim indüksiyon E M K'yı oluşturacak. İndüksiyon E M K'da akımı oluşturacak. O zaman çizgi sayım azaldığı için bakın şu şekilde tutarsam çizgi sayısını iyice azaltmış olurum. O zaman akımımı K L tel üzerinde şöyle seçeceğim. Bakın aşağı doğru. Şimdi manyetik alan çizgilerini ne yapacağım? Sıklaştırmış olacağım. O zaman çıkarken de aşağı doğru indüksiyon akımının oluştuğunu görmemiz gerekecek. Arkadaşlar Ee, değişim olmadığı için söyledik. Bir de bakın şuradaki kritik cümlelerimizden bir tanesi şu. Bir kere girerkenle çıkarken birbirlerine daima zıt olacak. Bunu bileceksiniz. Yani girerken yukarı doğru bulduysanız çıkarken aşağı. Girerken sağa bulduysanız çıkarken sola doğru olduğunu görmüş olmanız gerekir. Peki devam edelim. Şimdi Lenz kanununun aslında burada uygulamalarıyla devam ediyorum. Arkadaşlar bunların hepsi kendi başına, mesela şurada anlattığım olay ve burada anlattığım bu olay kendi başına bir soru tarzıdır aslında. Ee, soru bankalarında, işte çeşitli yerlerde, denemelerde bunlar karşınıza soru olarak gelecek. Ben bu soruların mantıklarını bu şekilde vermeye çalıştım. Şimdi halka şeklinde bir telim var. Tele yukarıdan aşağı doğru bırakılmış bir mıknatıs görüyoruz. Acaba e, bu tel e, çerçeve bu mıknatısın gelişine nasıl davranacak? Arkadaşlar hemen kuralı hatırlıyorum. Lenz bize ne diyordu? Diyordu ki akı değişimini istemiyorum. Yani akıda herhangi bir değişim olmayacak. Olursa ben ters bir tepki gösteririm. Hadi bakalım. Şimdi N kutbundan çıkan çizgileri görüyorsunuz. Çünkü manyetik alan çizgileri N kutbundan çıkar, S kutbuna doğru dolaşırdı. Bunu biliyoruz. Şimdi çıkan çizgi sayısına bakıyorum. bir, iki, üç ve dört. Yüzeye düşen dört tane var. Peki mıknatıs içeri doğru gelince şu yandakilerde ne olacaktır? Yüzeyin içerisine girecektir. Dolayısıyla çizgi sayısı artarsa akı ne olacak? Artacak. E bu durumda buradaki çembersel tel bize nasıl davranacak? Buna engel olmaya çalışacak. Bakın arkadaşlar, akımımı şu şekilde seçersem giriş esnasında. Telimi şöyle seçtim. Akımımı böyle gösterdim. Bakın böyle göstersem aşağı doğru çizgileri ne yaparım? Sıklaştırırım. Ama benim ne yapmam lazım? Bu çizgileri itmem, yani engellemem gerekecek. O yüzden şu şekilde seçersem, şimdi arkadaşlar şöyle seçtim bakın. Parmağımı bu tarafa doğru seçtim. Dört tane parmağı yukarı doğru kıvırdım. O zaman geliş çizgilerini engellemeye çalışacak bir kuralla karşı karşıya kalacağız. O zaman mıknatıs yaklaşırken I akımımızın yönü ne olacak arkadaşlar? Sağa doğru olacak. Az önce ne söylemiştim? Yaklaşırken sağ uzaklaşırken soladır ama biz yine de bulalım. Manyetik alan çizgilerimiz şimdi arkadaşlar şurayı bir temizleyelim diğer veriyi görebilmek adına. Şimdi çizgilerimizin yönü N'den çıkacak, S'e girecek. Şöyle çizgilerim var.
Manyetik alan çizgilerim var. Bu çizgiler zamanla ne olacak arkadaşlar? Mıknatıs aşağı düştükçe hiçbir şekilde yüzey içerisinden geçmeyecek. Biz yüzey içerisinden geçen bu çizgileri yine eski durumuna döndürmek isteyeceğiz. Çünkü Lenz kanunu kendini oluşturan etkiye tepki şeklinde oluşacaktı. Bakın akımımı böyle verirsem dört tane parmak merkezi gösterdi. Manyetik alan çizgilerini eski durumuna dönüştürebiliyorum. O zaman çerçeveden ya da e, halka telden düşen mıknatısın uzaklaşırken indüksiyon akımının yönünün ne tarafa doğru olması gerektiğini buluyorum. Sola doğru olması gerektiğini buluyorum. Şimdi diğer bir uygulamamız. Bu üç uygulamada kesinlikle soru tarzıdır arkadaşlar. Dikkat edelim. Elimde bobinlerim var. Yaklaşan bir mıknatıs, uzaklaşan bir mıknatıs. Bakın Lenz kanunu yaklaşma, uzaklaşma. Ne diyordu? Sisteme yaklaşma, sistemden uzaklaşma, alana girme, alandan çıkma. Ne yapıyor? Bir türlü memnun olmayan bir sistem. Hep tersini isteyen bir sistem. Şimdi ben mıknatısımın alan çizgilerini hemen çiziyorum. Bakın yüzeye düşen şu üç tane çizgimi gördüm. Yaklaştırdıkça yüzeye düşen çizgi sayısı artacaktır. E ne yapacak mıknatıs bu durumda? Buna ters tepki göstererek çizgi sayısını azaltmak isteyecek. Akımımı böyle verirsem, bobinde manyetik akının yönünü nasıl buluyorduk? Dört tane parmağım e, akımı gösterecek şekilde kıvırdığım parmaklar akımın yönünü bize gösteriyordu. Arkadaşlar manyetik alanın yönü B böyle olacak. E, dolayısıyla gelen bu çizgileri ne yapmak isteyecek? Nötrlemek isteyecek. O zaman yukarı doğru bir akım elde etmiş olacağız. E, ikinci durumda arkadaşlar yine manyetik alan çizgilerine bakalım. E, şimdi uzaklaşma şu şekilde çizgilerim var. Arkadaşlar bu çizgilerin gelirken uzaklaştırdığım zaman içeri hiçbir çizginin girmeyeceğini zamanla göreceğim. Ama biz hala bu çizgileri ne yapıyoruz? İstiyoruz. Dolayısıyla hemen şöyle belirliyorum. Bu sefer diyorum ki acaba akımım şöyle olsa bu çizgileri ne yapabilirim? Eski konumuna dönüştürebilirim. Dolayısıyla akımımı nereye doğru seçiyorum? Aşağı yönlü seçmiş oluyorum. Arkadaşlar yine birbirlerinin zıttı olduğunu çok net bir şekilde görebildiniz. Devam edelim. Bunun paralelinde L Y S iki bin on beşte çıkan sorumuza bir bakalım. Arkadaşlar oldukça kolay bir soru. Hemen yorumlayalım. Üzerinden I akımı geçen yeterince uzun R teline yakın bir bölgede bulunan iletken P halkası şekildeki K L M yolu boyunca, K L M N yolu boyunca sabit hızla çekiliyor. K L N noktaları tele eşit uzaklıkta ise halkada oluşan indüksiyon akımı için Bu ifadelerden acaba hangileri doğru olur? Hemen bakıyorum. Arkadaşlar manyetik alanımı öncelikle oluşturmak istiyorum. Baş parmağım sağa doğruyken oluşturdum. Şu şekilde dışarı doğru bir manyetik alan oldu. Şu bölgede giderken manyetik alanı hiçbir şekilde değiştirebiliyor muyum? Hayır. Arkadaşlar yaklaşırken manyetik alan değerimiz ne olacaktır? Artacaktır. Çünkü B eşittir iki K I bölü D verisinden. Yaklaştı. Yaklaştığı zaman o zaman akı ne yapacak arkadaşlar? Bu etkiyi azaltmak isteyecek. K L arasında indüksiyon akımı oluşmaz. Doğru. L M arasında bir yönünde indüksiyon akımı oluşur. Arkadaşlar bakın yaklaştım. İçerisindeki noktaların arttığını gördüm. Benim bu noktaları ne yapmam lazım? Azaltmam lazım. Bir yönünde seçersem çarpıları elde ederim. Nötrleme işlemi olur. O zaman işimi görür. M N arasında iki yönünde indüksiyon akımı oluşur. E yaklaşırken bir yönünde ise uzaklaşırken iki. İfadem doğru. L M arasında oluşan indüksiyon akımının şiddeti L N arasında oluşanınki M N arasında oluşanınkinden daha büyüktür. Arkadaşlar değişimler aynı olduğu için bunun büyük olduğunu söyleyemeyeceğiz. Eşit olduğunu söyleyeceğiz. bir, iki, üç ifadesiyle karşımıza sorumuz çıkmış olacak. Yine indüksiyon akımı ile ilgili doksan yedi Ö Y S sorusu arkadaşlar çok güzel bir soru. İşin tamamıyla mantığını veren bir soru. Sonsuz uzunluktaki X iletkeni ile çembersel Y iletkeni şekildeki gibi aynı düzlemdedir. X iletkeninden geçen I akımı düzgün bir şekilde artırılırsa, buna göre çembersel iletkende oluşan elektrik akımının büyüklüğü için ne söylenebilir? <coughs> Bakın arkadaşlar B eşittir iki K I bölü D verisi. Bunu sürekli arttırdığım zaman ne olacaktır arkadaşlar? B'nin değeri de düzgün bir şekilde artacaktır. O zaman fi'ye bakıyorum. E, fi de bu durumda düzgün bir şekilde artacaktır. Arkadaşlar bizden istediği şey ama elektrik akımı. Bakın fi epsilon eşittir epsilon eşittir eksi delta fi b bölü delta t verisi. Şuranın düzgün arttığını görüyorum. Zamana bölerek neyi elde edeceğim? Epsilonu. Arkadaşlar şu şekilde düzgün artışı zamana bölerseniz sabit bir veri elde edersiniz. O zaman I akımı ne olacaktır? Sabit bir değerde kalacaktır. Arkadaşlar bu durumda indüksiyon akımının yönü o zaman sabit kalırı buldum. Ee, peki yönünü tespit edelim. Arttırdığımızda manyetik alan çizgileri dışarı doğru. Bunları azaltabilmek için bir yönünde seçersem çarpıları elde ederim. O zaman bir yönünde sabit Ceyhan'la cevabımız karşımıza çıkmış oldu. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.